Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümündeyim ve yeni sezon yorumlamasındayım. Bu sezon bir efsane gerçekten. Çünkü zaten RS6'yı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz ama bu yeni kasa RS4'lere de gerçekten bayılıyorum ve şu anda o geliyor. Bunun da yakın zamanda modifiyesini çekeriz. Aynı zamanda 20 puanda da Hot Wheels Trans Am geliyor. Çok acayip gözüküyor bu iki araçta gerçekten. Ve haftalık Forzathon mücadelesi. 2013 Ford Shelby GT500 aracını satın alın ve sürün diyor. Bir yol yarışı kazanacağız arkadaşlar. 5 muhteşem hız becerisi kazanacağız. Son olarak da aracın gövdesini boyayacağız. Gerçekten gene çok kolay, çok ve çok kısa sürede bitecek Forzathon görevleri olmuş. Şimdi günlük Forzathon'lara geçiyoruz. Herhangi bir Ford Fiesta ile stadyumdaki yaz partisini ziyaret edin. Stadyum kocaman zaten, biliyorsunuz nerede olduğunu. Herhangi bir Jaguar ile bir tehlike işaretinden 3 yıldız kazanın. Herhangi bir Hummer ile 8 kilometre sürün. Karakter özelleştiricide güneş gözlüğü takın diyor. Oğlum bunlar doğru düzgün okumuyor ya. Şunun renklerini ayarlamak bu kadar zor mu ya, açılmamış görevleri? Herhangi bir modern spor aracı yükselmek için 15.000 kredi harcayın. Araç listesinde filtrelemeyi unutmayın. Bir sokak yarışı etkinliği kazanın ve stadyum yaz partisinde 100.000 yetenek skoru biriktirin. Hepsi çok anlaşılır ve kolay görevler arkadaşlar. Forzathon mağazasında da 600 puana Napier Railton var. Yakında zaten görmüştünüz bu aracı görevlerde. Ve 350 puana da Ferrari 488 Pista var. Şu turuncu takım da değişik duruyor bu arada. Denemede Jaguar E-Type veriyor. Event Lab'lerin birinde Forza Link ödülü bana yapamazsın deme. Diğerinde de süper şans çarkı veriliyor. Aslında bu Forza Link ödülü bayağı kullanılabilir bence. Hız kapanı, hız bölgesi, kılavuz, süper şans çarkları. Sezonluk şampiyonaların birinde McLaren GT var. Diğerinde 2020 Toyota Supra var. Diğerinde de 2014 Porsche 911 Turbo var. Gerçekten güzel arabalar var arkadaşlar. Şimdi fotoğraf mücadelesindeyiz. Cascada de Agua Azul'da herhangi bir Audi'yi fotoğraflayın. Ben de oralardayım. Göstereyim bu arada arkadaşlar. Bakın burada belki her yerde çekseniz de olur ama şelalenin yakın tarafına geldim. Bakalım kabul edecek mi? Kabul etti. Yani o semtin civarında da çekseniz bence şelalenin yanında olmasanız kabul edebilir. Denersiniz zaten koca şelale abi. Yeri belli. Haritada tekrar zaten göstereyim hemen size. Bakın ben tam buradaki tehlike işaretinin oradayım. Gördüğünüz gibi görevde tamamlandı. Koleksiyon eşyaları, ikramlar ve dertler. Playa Azul plajında 10 dondurma külahını parçalayın. Hemen abi oraya gidelim. En sağdaki sahil şeridi zaten. Şu evin oraya bir geleyim. Az önce gittim baktım zaten, gördüm nasıl bir şey olduğunu. Görev sıralamasından dolayı şelalenin yanına gittik. Şimdi buraya gidelim.
Ha bak dondurma külahı mesela bir örnek arkadaşlar. Direkt ağzımızın içinde dondurma külahı çıktı. Ben aşağı inmiştim. Aşağıda sahilde birkaç tane görmüştüm. Bakın burada da var. Var yani. Çok kolay halledersiniz. E madem o gazlı o zaman biz bir bitirelim şu işi ya. Abi burada şunu uyuz oluyorum. Bakın canlı yayınlarda çok denk geliyor. Bu gece Türkiye saatiyle 12.30'da canlı yayında neredeyse görevlerin hepsini tamamlayacağız arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bu tarz görevler geliyor mesela. Yayında yapıyoruz. Abi 10 tane parçalıyorum. Gidiyorum bir bakıyoruz 7 tane olmuş. Üzerine 3 tane parçalıyorum. Gidiyorum bir bakıyorum 10'a tamamlanmıştır diye. Hop 8 olmuş falan. Sürekli öyle saçmalıklar, bug'lar oluyor. Şu an saymadım. Ama yani burada her yerde var gördüğünüz gibi. Çok kolay abi. Bak şimdi arkaya gidecektim. Şurada da var. Oo sağda da var. Oha solda da var. Oğlum nereye gideceğimi şaşırdım lan. Her yerde. E ben patlatmaya devam edeyim. Zaten tamamlandığında yazar. Gerçi bazen öyle şeyler ıskalınabiliyor. Yani arkadaşlar bilmiyorum ama sanki 10 tane parçalamış olmamız lazım. Oha şuraya bak, tamam bitti. Hadi bir tane de bonus olsun be. Bunu da tamamladık. Sıcağı sıcağına hemen 2 tane görev yaptık. Horizon hikayesini zaten bitirmiştik. Aylık rakipler zaten bir kere yapıyorsunuz. Şimdi Hot Wheels eklentisinde Drift bölgesinde süper şans çarkı veriyor. Rally Adventure DLC'sinde tehlike işaretinde süper şans çarkı veriyor. Bu Koenigsegg CCGT de acayip bir araba abi. Rayda gider gibi yola yapışıyor. Seste Element of Forza Edition'la birlikte, haberiniz olsun. Ve gene Hot Wheels'te Kar Şakası isimli şampiyonada Chevrolet Camaro veriyor 2017 model. Rally DLC'sinde ise geceyi aydınlatında mavi çizgili gömlek veriyor. Mavi çizgili gündelik gömlek kıyafeti veriyor arkadaşlar. Gerçekten çok ihtiyacımız var. Gerçi bazen kıyafetlerle çok uğraştığınız oluyor biliyorum. Bazen ben de değişiklik olsun diye bakıyorum. Şimdi abi bak bize çok ayıp ediyorsun. Abi şuraya bir araba koy ya. Gözünü sevdiğim ya. Gene süper şans çarkı koymuş. Yani koy abi. Kıytırık da olsa koy. Değişiklik olsun. Yani oyuna yeni başlayanlar da olabilir. En azından onu tamamlayınca bir araba alır. Gerçi diyeceksin ki süper şans çarkını çevirirse belki 3 tane araba alır. O da doğru abi. Bir şey diyemiyorum valla. Yani öyle düşünen varsa sen de haklısın demekten başka bir şey diyemiyorum. Bence harika bir sezon. Müthiş araçlar bizi bekliyor. Görevlerin birçoğu kolay ve anlaşılır. Ama dediğim gibi özellikle şu RS4 Avant çılgınlar gibi bekliyorum. Güzel modifiyesini de yapacağız ve bu gece tekrar hatırlatıyorum 12.30'da Twitch'te Forza görevlerini yapacağımız canlı yayınımız var. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için de alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmanız lazım. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.